Değerli izleyenler, gençler, konveks dörtgende BC ile AD eşit verilmiş. AC köşegeni ile oluşan açı dağılımı 1x, 2x, 3x, 4x'tir. Bu şartlarda x açısının kaç derece olduğunu saymaya, bulmaya çalışacağız. Burada sorulan x'in değeridir. Peki eş uzunluklar var. Çizimlerimi yapıp neden niçinlerine değinmek istiyorum. Şimdi 1 ve 2 muhabbeti var. Bakınız o zaman 1'i 2 yapmak için şuradan direkt bir işte kesen çizdim. Amacım ne elde etmek? İkizkenar üçgen elde etmek. Bunu çizdik. Bu gerçek bir çizim değil. Yani şekil gerçek bir çizim değil. Dolayısıyla burada hemen bir ikizkenar üçgen kurduk. Bu çizimlere biraz daha sabırla devam edeceğiz. Şurası 2x oldu. Peki eş uzunlukları hep aynı renkle renklendirdiğimizden dolayı buralara isimler vereceğim. Mesela burası K noktası olsun. BKC üçgeni taban açıları x olan, ABK üçgeni taban açıları 2x olan bir ikizkenar üçgendir. Şimdi de tekrar BKC üçgenin eşini çiziyorum. Şurada şeklin A alt kısmında, yani ACD üçgenin içinde tekrar onu çiziyorum. Bunları şöyle sabırla çizmeye çalışalım. Buraya da L ismini vereyim. Bu defa ALD üçgenini kime eş çizdim? BKC üçgenine eş çizdim. Şurası artık X olmuştur. Burası da X olmuştur. Peki o zaman 3x'in x, 2x, 3x'in 1x'i burada olduğuna göre burası da 2x olmuştur. Eş kenarları isimlendireyim ki neden niçinlerini, eşliklerini görmek kolay olsun. Bunlara ben C birim demek istiyorum. C'yi kullanmak kolayıma geliyor. Dolayısıyla artık BAK üçgeni ile LAK üçgenleri eş üçgenler olur. Onu bir yazalım şuraya. Tekrar yazıyorum. BAK üçgeni eş olacaktır LAK üçgenine. Sebebini söyleyelim bunun. Kenar, açı, kenar. Demek ki o zaman biz L'yi K'ya birleştirdiğimiz zaman o kenar da kırmızıya dönecektir. Bunu da böyle kırmızıya çektim. Peki burası da artık ne olmuştur? C birim olmuştur. Buraya da C'yi rahatlıkla yazdık. Taban açılar yine 2x olmuştur. Aslında BALC işte eşkenar dörtgen olmuştur. Peki çizimlerimize bu kez yine devam edelim. L'yi C'ye birleştirecek olsak onu farklı bir renkle yapmaya çalışayım. L'yi C'ye birleştirdiğim zaman burada da tekrar taban açıları x, x olan bir ikizkenar üçgen elde etmişizdir. Yani buraya da çift çizgiyi koymam uygun olur. Çünkü eş üçgenler kurmuş görmüş oluyorum.
Bakınız şu maviler eş. İçinde mavi bulunan üçgenler artık eş üçgenler. Burada da bu çizimi rahatlıkla yapabiliriz. O halde şuraya da düşen açı miktarı artık x olmuştur. Burada yazmam gerekirse işte BCK, LCK ve ADL üçgenleri eş üçgenler olmuşlardır. Çizime yine devam ediyorum. Bu defada LKC üçgenini CL'ye göre yansıtarak tekrar eşini çizmek istiyorum. Sabırla. Şunu çizdim ve şunu çizdim. Buraya da M ismini vereyim. Orası da M noktası olsun. Yine buradaki açılar ne olacaktır? Burası x, x, 2x oldu. Burası gene simetriğini aldığım için burası x oldu. Burası x oldu. 4x'in 2x'i burada var. Şurada 2x kalmıştır. Bu uzunluk kadar c'dir. Bu uzunluk da c'dir. Buradan artık soru bitmiştir. Soru nerede nasıl bitti onu ön plana çıkartmaya çalışayım. Soruyu bitiren şekil artık şu şekil olmuş oluyor. LCD üçgeni olmuş oluyor. Onu buraya özellikle çizmek istiyorum. Burada artık şurada bir 2x var. Şöyle. Bu ismi yazarsam konu daha net anlaşılır. Şurası L noktası oldu. Artık şurası C oldu. Şurası da D oldu. Buradaki açılar alfa alfadır. Peki burası artık 2 alfa olmuştur. Burası C birim, burası C birim. Bunlar şekilden geliyor. Şurası da C birim. Peki şimdi K, A, D, L konveks dörtgeninde şurayı saymaya çalışalım. Bakın nokta koyduğum yere. Burada 2x var. Burada 2x var. Etti 4x. Burada 1x var. Etti 5x. Şurada 1x var. Etti 6x. O zaman şuraya düşen toplam açı konkav dörtgenden 6x olacaktır. 2 burada var. 2 de burada var. 4. 1 de burada var. 5. 6. Peki 6'nın ikisi burada. Buraya düşen açı miktarı ne olmuştur artık? 4x olur. Demek ki şurada 4x var. Peki dikkat edelim şimdi. 2 alfa 4 alfanın yarısıdır. Burada kırmızı çizerek yine özel durumları göstermeye çalışayım. Burası M noktasıydı. Dikkat ederseniz. Bu M noktasını D'ye birleştirirsem, şekil içinde çizmek istemedim ben bunu. Burada DLM ikizkenar üçgen olmuştur. Tepe açısı 4 alfa olduğundan dolayı şuradan çizilen açıortayın birden fazla görevi var. Bunu buraya çizmeye çalıştım. Peki açıortayın artık kenar ortay olduğunu biliyoruz. Bu kenar uzunluklarını bilmediğim için buralara mesela KK yazabilirim ben. Yani tabanı kaç K yazdım? 2K yazdım. Bu defa da M noktasından DC'ye bir dikme çizersem, şuradan MC'ye bir dikme çizersem, artık burada bir harf daha vereyim. D, M, burada T diyeyim. DMT üçgenine dikkat edelim şimdi. Burada eş üçgenler oluşmuştur. Örneğin şu yıldızlı üçgen, bu yıldızlı üçgen ve bu yıldızlı üçgen. Bu üçgenler AK'dan dolayı eştirler. Sebebini açıklıyorum. Neden eş olduğunu. Demek ki içinde yıldız bulunan üçgenler eş üçgenler. Sebep açı, kenar, açı. Bunların hipotenüsleri aynıdır. İşte açı dağılımı aynıdır. Dolayısıyla artık şurası da K olmuştur. Peki burada meydana gelen artık onu da yeşille ön plana çıkartmaya çalışıyorum. 30-60-90 üçgenini hepiniz görebilmişsinizdir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şu yeşille modellemeye çalıştığım üçgen artık 30-60-90 üçgendir. Hipotenüs 2K olduğundan dolayı burası artık 30 derecedir. Şurası da artık 60 derecedir. Buradan artık açının ne olduğunu beraber sayalım. Şimdi şuradaki açı, nokta koyduğum açı 90 eksi 2 alfa olmuştur. Yine konkav dörtgende mevcut açıları toplamaya çalışıyorum. Şurada da 90 eksi 2 alfa olmuştur. Onu da şuraya yazmaya çalışıyorum. Bu noktayla gösterdiğim açı 90 eksi 2 alfadır. Konkav dörtgende açıları topluyorum şimdi. Şurada 90 eksi 2 alfa var. LDM açısına. Sonra burada 2, 4, 5 alfa var. Buradan 5 alfayı yazdım. Peki 2, 4, 5 alfayı yazdım. Şuradan da sadece 1 alfayı yazdım. Bu toplam artık 60 artı 90 eksi 2 alfa olmuştur. 90'lar gitmiştir. 2 alfalar da gitmiştir. Buradan 6 alfayı 60 bulduğumuzdan dolayı alfa açısını 10 derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Sizler de başka çizimler, çözümler yapabilirsiniz. Belki hocam siz çok uzattınız diyebilirsiniz ama ben böyle düşünebildim. Başarılar gençler. Tüm açıları parametrik bir soruya yorum yapmış olduk. Üniversite sınavında böyle soru gelmez. Bu çizim yapmayı sevenler için çözmüş olduğum bir soruydu.